Cemaatte bile ayağa şey kendine ayağa kalkıp direkt verebiliyor. Gör ne oldu.
Ya Rab.
Evet, meselemize dönelim. Bizim burada mirasla ilgili bilirkişi ve esnafları tayin ettik. Bizim de kabul ettiğimiz, onların da kabul ettiği. Hocalar olarak da icazetli fetva verdiğimiz yetkili hocalarımız da onlar da kabul etti, biz de kabul ettik ilk zamanlarda. Sonra tabii ki hesaba gelmeyince yalancılıklarla, şeylerle suçlanmaya başlandı. Benim için çok önemli değildir. Onun için böyle gideceğimiz şey, burada ben dün de söyledim, mirasta tarafım. Bu dergahlarda, vakıflarda, camilerde, külliyelerde, aşhanelerde, yurtlarda veya bunlarla ilgili işletmelerde hiçbirisinde taraftar değilim, taraf değilim. Her ilin kendi bünyesinde, her dergahın kişileri bellidir. 100 kişi, 50 kişi neyse bunlar bu muazzalı olan yerlerle birebir gidip görüşülecek. Gelip Mala Nezir'in yanına mı, Seyda Mala Abdurrahman'ın yanına mı orada getirecekler, o bilgileri verecekler, onlar beraber o kararı verecekler. Ben girmeyeceğim bu kararlara. Şu anda iki yer var. Bu ikisi de çözüldüğü zaman zaten mesele epey çözülür. O miras kısmı benim gözümde çözülmüş, yani çözülmeyecek. Çok önemli değil benim için o. Burada bir Kasrik medresesi vardı. Ben onu kabul ettim. Kasrik'e mahsus Seyda Mala Abdurrahman'ın hakemliğini, her şeysini kabul ettim. Kabul ettiğim halde yok, hepsi olmasa kabul etmiyoruz ve İstanbul'da hocaları çağırdım ve o heyeti dinlemeden feshettiler. İlk önce Kasrik'in statüsü belli olsun. Gitsinler, Kasriklerle konuşsunlar, sofiler konuşsunlar. Miras mı, medrese mi? İkincisi bu konu burada mahkemelik olacak yani. Bu mahkemeye başvuracağız olay için. İkincisi Ankara'daki Yuvacık Külliyesi. Külliye diyorum ama ben samimi söylüyorum, ben orayı miras biliyordum. Ama duydum ki miras değildir. Oranın o zamanki vakıf başkanını çağırdım. Burası miras mı değil mi? Dedi yok, miras değil dedi. Biz külliye olarak burayı inşa ettik. Ondan sonra, bu meseleden sonra haber aldım ben. Buranın iki tane sofinin üzerinde, isimleri çok önemli değil çünkü şahıslar ön plana çıkılmayacak diye. Kalkmışlar, Seyyid Masum ve Seyyid Mehmet Emin'in üzerine devretmişler, satışını yapmışlar, nasıl yapmışlar şey. Orada dava açtı. Madem ki şer'i bir şeyle çözüm istiyorlarsa, isteniliyorsa ki istenilmesi lazım. Bize yakışan odur. O zaman Mala Nezir'in riyasetinde ben bunu söylüyorum, Seyda Mala Abdurrahman'ı yormak istemiyorum bu konuda. Yani yaş hasebiyle Seyda Mala Nezir onu